Bu bölümde yazma işlemleri, yani sokma, insert yani, update, güncelleme ve silme işlemleri. Bu bölümde anlattıklarım biraz riskli işlemler. Veri tabanındaki kayıtları bozabilirsiniz. Özellikle silme çok riskli. Eğer gerçek veri tabanında çalışıyorsanız çok dikkat edeceksiniz. Hatta hiç yapmamanızı öneriyorum. Gerçek tabanında zorunlu değilseniz programlamayla yapılması daha çok gerekiyor. İlk komut eklemek. Insert, sok demek. Into, yani bu tabloya customer'ı kullanıyorum. Kapanmıyor, bilmiyorum kapanıyor mu? Şimdi zaten sonuçtan göreceğiz. Burada hangi sütunları yazmak istediğinizi söylüyorsunuz. Customer name, email address, I D, primary key ve auto increment yaptıysak herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Söylüyoruz. Burada daha iyi görün diye. Altta gözüksün. Burada customer name, email address, province name, daha önce böyle adıyla yapmıştık. Sırasının bir önemi yok. Özellikle değiştiriyorum. Total debit. Ancak şurada verdiğimiz sıranın önemi var. Ben values deyip değerlerini vereceğim. Neyin yukarıda neyin sırası varsa şu sırada vermem gerekiyor. Doğal olarak. Şimdi ben buraya birkaç şey ekleyelim. Burada birkaç tane boşlukla girmişim. Rahatsız ettiği için düzeltiyorum. Bunları eklemeler yapacağım. Öbür tabloyla ilişkili olmadığı için burada yanlış giriyorum. Tabi böyle normalde olmaması gerekiyor.
Virgül. Virgül. Bunu da beşlik girelim. Yalnız sıraya doğru mu yaptım? Evet, bitti. Şimdi çalıştırıyorum. Insert into deyip tablonun çizelgenin adını veriyoruz. Sütunların adlarını söylüyoruz. O sütunların adlarını veriyoruz. Kaydediyorum şimdi. Yapmış gibi gözüküyor olabilir. Ben buraya bir tane daha sorgu açayım. Ya da datadan göreyim. Evet. Refresh dedim. Çünkü bu eskisiydi. Görüldüğü gibi çıktı. Yani eklediğim kayıt gözüktü. Her şeyi eklemek zorunda değiliz. Sadece örneğin bunu vermeyeyim. Total debit de vermeyeyim. Fibileri kaydedeyim. Bir daha çalıştırıyorum. Sonra gelip burada yenile deyince alıyorum. Buralar tabii ki boş oldu. Çünkü eklemedim. Sadece belli alanları kullanabiliriz. Bir başka komut, bu burada kalsın, belki lazım olur. Güncelleme. Var olan bir kaydı güncelleyeceksin. Ama burada yalnız dikkat edilmesi gereken bir şey var. Ben mesela update dedim. Böyle simetrik değil. Update bilmem ne değil. Update. Sonra tahsilimi öyle çalışalım. Ben var olan bir kaydı değiştireceğim. Mesela bunu değiştirmek istiyorum. Sorun şu. Ben burada set deyip sütun adını söyleyebiliyorum. Sadece adını değiştir. Eşittir deyip yeni değeri ver. Bunun adını sadece Sella yazalım. Ama adını değiştirmek istemeyebilirsin. Başka birini değiştirebilirsin. Mesela İzmir yerine ben zaten yanlış yapmışım. Buraya, doğrusu buraya İzmir yaptım. Province name demişim kazayla. Customer name. Bunu yukarı yazayım.
Burada İzmir. Sadece söylediklerimi güncelleyecek. Bu da doğru gözüksün. Deniyorum. Uyarı verdi. İşte önemli, çok büyük hata yapacaktım az da. Dikkat etmedim. Size de onu uyaracaktım dikkat et, edin diye. Ama diyor ki sen her şeyi değiştiriyorsun. Burada sadece Selda'yı sen şimdi herhangi bir kayıt söylemedin ki. Her şeyi güncelliyorsun. Her şeyi değiştiriyorsun. Öyle yapmıyoruz o yüzden. Buna mutlaka koşul vermemiz gerekiyor. S Q L şöyle düşünmemiş. Totalden düşünmüş. Her şeyi bütün olarak düşünmüş. Gerekirse sorgu versin demiş. İşte onu veriyoruz. Ama bu çok riskli. Customer I D'si beş olanı. Yine uyarı verdi. Bazıları hiç yapmıyor. Özel ayarlardan düzelttiriyor falan. Where olmadan son. Şimdi kaydediyorum. Şimdi güncelleyeceğim. Burada evet, Selda'ya döndü. İzmir'e döndü. Gerçi İzmir miydi bilemiyorum. Buna Ankara diyeyim, emin olayım. Tekrar çalıştırdığımızda yeni bir kayıt eklemediği için yapabiliriz. Evet, Ankara'yı çekti. Şimdi boş olan kayıtlarını da değiştirebilirdik. E, Ahmet Kaya'yı değiştirelim. Burada daha önce girmiştik ya. sekiz numaralı kaydın belli alanlarını dolduralım. Eksik alanlarını dolduralım. Bu da ne? Total debit province name. Total debit province name de Malatya. Boş kalmasın. Şimdi bakıyorum. Oldu. Bu burada yaptığımız şey kayıtları güncelleme. Ne dedik? Bir ekleme var, bir güncelleme var. Tabii ki bir tane daha silme var. Şimdi silmeyi göstereceğim. Yine riskli. Delete from customer dersem bütün müşterileri silecek. Basmak istemiyorum. Mutlaka koşul koymanız lazım. Customer I D bir şey. Bunlardan bir tanesini silelim. Edip Akbayram'ı siliyorum.
Şimdi güncelliyorum. Görüldüğü gibi sildi. Ben burada dört numarayı siliyorum. dört numarayı, üç numarayı siliyorum. Altında görmek istedim. Şurada sorgunun arasına noktalı virgül koymak gerekiyor ki birbirine karıştırmasın. Burada benim sorgum bitti. Sonunda da koyabiliriz ama sonu zaten belli olduğu için koymuyoruz. Yani birden çok sorgu çalıştırabilirsiniz o şekilde. Ne oldu? Silmeyi de yaptım. Burada dikkat etmeniz gereken şey where'leri unutmamak. Update ile delete'te. Sütunları söylüyoruz. Burada da söylüyoruz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Güncelleme yapmak canlıda genelde geliştiricilerin işi oluyor. Yani bir programla yapılması gerekiyor. Ama bazı şeyleri düzeltmek için, bozuk olan kayıtları düzeltmek için elle yapıldığı da oluyor. Bu şekilde üç buyruğu işlemiş olduk. Bunlara buyruk command deniyor genelde. Aslında select de bir command da yazanlara buyruk deniyor genelde. Yazma denmiyor. Insert, update, delete. Yani veri tabanını değiştirmiş oluyoruz. Bunlara buyruk deniyor. Yani şunu değiştir, bunu sil, bunu güncelle, bunu ekle gibi bir şey demiş oluyoruz. Bu şekilde bu yazma buyruklarını işlemiş olduk.